Komünist Çin hükümetinin Müslüman Uygur Türklerine toplama kamplarında yaptığı zulümler yetmemiş gibi şimdi de salgını bahane ederek karantina adı altında evlere hapsediyor. Yiyecek ekmek dahi bulamayan insanlar açlıkla savaşıyor. Türkiye'de bulunan binlerce Doğu Türkistanlı bugün Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde bir protesto gösterisi düzenliyor. Aynı zamanda dünyanın dört bir yanında Çin'in açlık soykırımı ve zulmüne karşı protesto gösterileri düzenleniyor. Çin rejimi Doğu Türkistan'ı Çinlileştirmek ve sömürmek hedeflerine ulaşmak için Çin'den Doğu Türkistan'a bir otoyolu daha bağlayarak trafiğe açtı. Çin propaganda ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan 7 Eylül 2022 tarihli habere göre Doğu Türkistan Gansu sınırından Nom kasabasına uzanan G331 karayolu projesinde yol yüzeyinin yarısından fazlasına asfalt döşendiği ve yıl sonunda trafiğe açılmasının hedeflendiği ifade ediliyor. G331 hattının başlangıç noktası doğudan Dandong, Liaoning'den başlayıp batıda Doğu Türkistan'a kadar 6 bölgeden geçiyor. Bitiş noktası ise Doğu Türkistan'ın Kaba ilçesi. Tayvan ada çevresinde Çin'e ait 42 savaş uçağı, bir askeri insansız hava aracı ve 9 gemi görüldüğünü belirtti. Çin'in ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin geçen ay başındaki ziyaretinin ardından Tayvan çevresinde askeri devriye faaliyetlerini ve Tayvan Boğazı'nı ayıran itibari orta çizgiyi geçtiği uçuşları arttırdığı gözleniyor. Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ada çevresinde tespit edilen 42 savaş uçağı, bir drone ve 9 geminin elektronik takip vasıtaları, devriye uçakları, gemiler ve yer füze sistemleriyle izlendiği kaydedildi. Avustralya ve Yeni Zelanda, İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'in hayatını kaybetmesinin ardından tahta geçen Kral 3. Charles'a biatlarını bildirdi. Avustralya Genel Valisi başkent Canberra'da düzenlenen törende 3. Charles'ın hükümdarlığını kabul ettiklerini ve biat ettiklerini açıkladı. Yeni Zelanda, Kral 3. Charles'ın tahta geçişi adına başkent Wellington'daki parlamentoda resmi tören düzenledi. Pakistan'ın güneyindeki Sindh eyaletinin çeşitli şehirlerinde etkili olan sel sebebiyle çok sayıda kişi tehdit altındaki bölgelerden ayrılmaya çalışıyor. Pakistan'da etkili muson yağmurları sebebiyle 14 Haziran'dan bu yana yaklaşık 1400 kişi hayatını kaybetti. Kendine has takvim ve saat sistemi kullanan Etiyopya yeni yılı 2015'e girdi. Son 2 yıldır çatışma ve siyasi krizle boğuşan ülkede siyasetçiler ve dini liderler yeni yıla dair barış mesajları paylaştı. Etiyopya takvimindeki ilk 12 ay 30 günden oluşurken takvimde 12. aydan sonra 5 ila 6 günlük bir 13. ay bulunuyor. Bu takvime göre yeni yıla 11 veya 12 Eylül'de giriliyor.